Kiril alfabesinin temeli eski bir Türk hanedanın katkısıyla atıldı. Slavlaşmaya direnen baba oğul iki Bulgar hanı, Krum Han ve Omurtak Han. Krum Han ve oğlu Omurtak Tuna Bulgar Hanlığı'nın Bizans karşısında zaferler kazanmış iki büyük ismi. Onlar Hristiyanlara canice davranmakla suçlandılar. Fakat esas amaçları Slavlar içinde yok olmaya direnmekti. Bizans'a karşı büyük başarılar elde eden baba oğul Bulgar Hanlığı'na parlak günler yaşattı. Omurtak Han'ın Bulgaristan'daki Anıtsal Taş Sarayı'nda yapılan arkeolojik kazılar o parlak dönemin kalıntılarını gözler önüne sermektedir. Omurtak Han kendi adına diktirdiği Çatalar yazıtında Orhun'daki Bengü taşlardan aşina olduğumuz bir üslupla Bizans'a ve Slavlara şöyle seslenmektedir. Doğduğu yeryüzünde Tanrı tarafından tahta çıkarılmış Han Omurtak, Pliska Ovası'nda oturarak Tiça tabyasını yaptırdı. Bizans'a ve Slavlara gücüyle karşı koydu. Tiça üzerinde yüksek bir sanat eseri olan bir köprü yaptırdı. Tanrı hükümdara yardımda bulundukça, Tiça ırmağı aktıkça Bizans İmparatorluğu'nun ayakları altında ezerek düşmanlarını egemenliği altına aldı. Kiril alfabesi bir Türk hanlığı içinden doğdu. Tuna Bulgar Devleti ve düşmana silah üretmek. Omurtak ve babası Bizans Slav tehlikesi karşısında güçlü durmuşlardı. Fakat Omurtak'ın torunu Presyan Han dedelerinin çizgisinden kaydı ve Hristiyan Slavlara karşı Bulgar Hanlığı'nın eski siyasetini izlemekten vazgeçti. Presyan Han'ın oğlu birinci Boris daha da ileri gitti ve Hristiyanlığı benimseyerek Knez unvanını aldı. Eski Türk inançlarını ve geleneklerini yasakladı. Boris, yeni geçtiği dinin önemli bir ismi olan Aziz Kiril'i ülkesine kabul etti. Bulgar devletindeki okullarda çalışan Aziz Kiril ve birkaç öğrencisi, din değiştiren Bulgar hükümdarının vasıtasıyla Grek alfabesini temel alarak yeni bir alfabe oluşturdular. Böylelikle dokuzuncu yüzyılın sonunda Kiril alfabesi eski Bulgar Hanlığı'nın içinden doğdu. Alfabe önce Balkan Slavları arasında yayıldı, oradan Kiev'e ve en nihayetinde esas gücüne kavuşacağı Moskova'ya ulaştı. Moskova Kinezliği'nin erken belgeleri. on dört on altıncı yüzyıllarda yaşayan Moskova Kinezliği, Rus Çarlığı'nın temelini oluşturması bakımından ayrı bir öneme sahiptir. Çar unvanını alan Korkunç İvan, bu küçük beylikten büyük bir Rusya doğurmuştur. dokuzuncu yüzyıl sonu ve onuncu yüzyıl başında Balkanlarda gelişen Kiril alfabesi, Slavlar arasında hızla yayılsa da Moskova tarafından resmi olarak benimsenmesi gecikmiş, onun yerine ise Yunan harfleri kullanılmış. Bu tarihlerde Moskova'nın Altın Orda kontrolünde oluşu elbette bu gecikmede büyük bir etken. Kinezliğe ait bazı arşiv belgelerinde Altın Orda hakimiyetini gösteren damgalar ve harfler ise eski Uygur kültürünün bir uzantısı.